Evet, Hükümdar Spor takımı yanımızda. Bugün inanılmaz bir mücadele oldu. Her iki takım da çok iyi mücadele etti. Yine kazanan Hükümdar Spor oldu. Görüşlerini alacağız şimdi.
Öncelikle iyi akşamlar. Rakip takımın ayağına sağlık. Güzel maçtı. Gitti geldi gitti geldi. Sonuçta kazanmasını bildik. Playoff'ta rakiplerimizi bekliyoruz. Bu maçlarda da kendimizi deniyoruz arkadaşlarla. Arkadaşların ayağına sağlık. Gençler sağ olsun bizi maçta tutuyorlar. Kalecinin maşallahı var. Rakiplerimizi bekliyoruz.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar öncelikle. Rakip takımın ayağına sağlık. Rakip yeni ama iyi takım.
Şaka yap.
İnşallah daha iyi olacaklar. İyi toparlanıyorlar. Takım her zamanki gibi iyi toparlandı. Kazanmasını bildi. Herkese iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Şaka yapıyor.
İyi maçtı. Ee, bir bize gitti maç, bir onlara gitti ama sonunda kazanmasını bildik. Artık rakipler rakiplerin karşısında Grealish Emre var. Grealish Emre başrolde, artık konuk oyunculara geçmiş olsun.
Helal sana.
Tebrik ediyoruz.
Güzel kuş.
Vallahi maç biraz sert geçti. Bayağı omuz omuza böyle mücadele falan oldu. En sevdiğim stiller. Maç zor geçti. Galip gelmesini bildik. Takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.
<laughs> Evet, tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar.